Yahu bir içki ya aldı götürdü adamı. Evini, yerini, hayatını mahvetti ya. Değer mi? Değmez. Allah muhafaza etsin. Heffaf. Heffaftan kurtulmak için ne yapmak lazım? Şeffaf olmak lazım. Ne tarafa? İslam tarafına. O tarafa değil. İlim meclislerine, camiye, medreselere. Allah uyanık eylesin. Mürre var, mürre. Mürre de böyle çalgı işlerine bakar. Çalgı ile ibadetten alıkoyar. Adam sırtını takmış. Gençler şimdi çok görüyoruz. Kız erkek farklı. Kendisinden büyük yine. Gitar var ya, onu koyuyor sırtına. Affedersin, semer gibi geliyor bana. Sırtına koyuyor. Ne olacak o? Mürreye uyuyorlar. Mürreye. Mürre ne yapıyor? Hadi bakalım diyor. Hele bir de birisi başladım türkü söyleme. Efendim Al Fadimem, Gül Fadimem. İki tane şeytan diyor omuzlarına otur hadis-i şerifte. Ayaklarını sallarlar. O salladıkça böyle onlar ayağıyla göğsüne vururlar şeytanlar. O vurdukça o coşar diyor. Oo başlar artık yanık yanık bağırmaya. Ya. Mürre yaptırıyor, mürre. Legus var bir de, legus. Bu da ateşperestlere, putperestlere musallat olur. O, o yanlış itikattan kurtulmalarını, yanlış e, inançtan kurtulmalarını engellemeye çalışır. Müsevvit var. Yalan haberlerle vazifelidir. İnsanlara yalan haberleri yaymayı telkin eder. Yalanı telkin eder yani. Bayağı büyük düşmanlar ha, değil mi? Allah ellerinden kurtarsın inşallah. Müslümanlar bugün düşmüşler ellerinden. Dasim var, evlere bakar. Bu daha tehlikeli. Bir kimse evine selam vermeden girerse, besmelesiz girerse, bunun duaları var, eve girerken dua koyacak, çıkarken dua koyacak. Ondan sonra selam vererek girecek. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Veya selamun aleyküm ev halkına kimse yoksa selamun aleyküm ya ibadillahi salihin diyecek, girecek evine. Selam verecek. Boş bile olsa, kimse yoksa bile. Ondan sonra böyle selam vermeden girerse, besmelesiz girerse ev halkı arasında kavga çıkar diyor. Kim çıkarıyor? O Dasim ismindeki şeytan. Karıya gidiyor bir şey söylüyor, kocaya gidiyor bir şey söylüyor. Oo, bir giriyorlar birbirine. Adam da sinirleniyor, erkek ya. Üç talakla boşadım seni diyor. Allah muhafaza buyursun. Hadi bakalım ondan sonra da o sinirler çare aramaya. Ne yapacağız şimdi hocam? Bizim bir arkadaş vardı öyle. Üç talak vermiş. Oraya hoca, o hocaya bu hocaya fetva aradı aradı olmadı. Boşanmaya. E, e o boşanma olmasa bile en kötü ihtimal ya karı dayak yer ya adam dayak yer. Artık hangisinin sözü geçiyorsa. Velhan var bir de sonuncu olan. Ee, bak bu da önemli. Onun da işi abdest alan, namaz kılan, oruç tutan adama vesvese verir.
Abdest alıyor. Elini yıkar, kollarını yıkar. Ya şurası kuru kaldı, burası kuru kaldı. Olmadı, hadi bir daha falan. Abi, kafaya mesedemedin. Yüzünü yıkıp olmadı, bir daha abdest al. Helaya girdin olmadı falan. Böyle vesveselerle. Namazda mesela. Namazda gelir. De olmadık şeyler. Hiç aklına gelmeyen şeyleri söyler. Hiç efendim unuttuğum meseleler bile aklına gelir yani namazda. He. Onun işi de bu. Velhan. Hain. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah Teala şerlerinden muhafaza eylesin inşallah. Hmm. Ben diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duası kabul edilen bütün peygamberler, ben Allah Teala Hazretleri, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Mevla Teala Hazretleri, bir de duası kabul edilen peygamberler, duası kabul edilmeyen var mı? Hemen hemen hepsi duası kabul edilmiş. Peygamberlerin hepsinin duası makbuldür. Dolayısıyla bütün peygamberler lanet ederiz. Şu altı sınıf insana diyor. Lanet ederiz. Bunu da bitiriyoruz, tamam. Gerçekten bitiyor yani. Allah'ın Allah'ın kitabına fazladan bir şey ekleyen. Elhamdülillah Kur'an-ı Kerim bundan hıfzedilmiş. Allah Teala muhafaza etmiştir. Ama diğer kitaplar ne yaptılar? İlave ettiler, çıkardılar, bozdular, tahrif ettiler. İki, Allah Teala'nın kaderini inkar eden. Allah'ın yazmış olduğu kaderi inkar eden. Bugün var değil mi böyle hocalar? Kaderi inkar ediyorlar. Kaderi inkar ediyorlar. Biliyorsunuz daha evvelden bunu anlattık. Kader yoktur diyor. Kaderi insan kendisi yapar diyor. Allah gaybı bilmez diyor. Biri çıkıyor. Allah gaybı bilmez diyor. Bak. Güç kullanarak değersizi değerli yapmaya çalışmak. Yani zorla Allah katında değerli olmayan bir kişiyi veya bir şeyi değerli yapmaya çalışmak. Onu iyi bir şey gibi göstermeye çalışmak. Allah'ın haram ettiğini helal kabul eden. Bu zamanda faiz haram olur mu ya? Faiz bu zamanda ne yapacağız? Ne yapacağız ya? Nereye gidelim biz şimdi? Hadi borç versene. Veya içki. Veya kadının e, örtünmesini. Hangi çağda yaşıyoruz ya? Geçen, geçenlerde başladılar bağırmaya e, kahrolsun şeriat diye. Kahrolsun şeriatın manasını bilmediği için Müslümanlar uyuyorlar. Kahrolsun şeriatın manası kahrolsun Kur'an demek. Kahrolsun Muhammed demek neuzubillah teala sallallahu aleyhi ve sellem. Kahrolsun Allah demek neuzubillah teala. Manası budur ya. Allah muhafaza buyursun. Haşa ne olur. Ama manasını söyleyeyim mi? Ya. Gazetede güzel başlık atmış tabii. Bir güzel başlık yazmış, döşenmiş.
Allah'ına bu zamanda örtünme olur mu? Hangi çağda yaşıyoruz ya? Çağdaş insan olmak lazım. Örtünme olur mu? Ya açıksın zaten, açıksın tamam. Kabul et, Allah e, yasak, yasak etti bunu ama ben açık yüzüm tamam. Bir de kalkıyor, o uçuyor. Ehli beytim hakkında Allah'ın haram ettiği bir şeyi helal kabul eden ki bunu okumayı ihtiyacı duydum. Hani bir zamanlar affedersiniz e, erkeklerin hanımlarıyla ters ilişki meselesini anlattık. Bu ilmi bir mesele olduğu için burada şeriatta ayıp yoktur. Ve şimdi internette bakıyoruz en çok da okunan, izlenen o, dinlenen o. Belki birçok insanlar bilmiyor bunu. Burada bir tanesi kalktı. Bildiğiniz adamlardan bir tanesi. Ne dedi? Ehli Beyt mezhebine göre diyor. Ehli Beyt mezhebine göre e, hanımına ters ilişkide bulunması caizdir diyor. Mustafa İslamoğlu. İsmini verin. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ehli Beyt'in hakkında Allah'ın haram ettiği bir şeyi helal kabul edene Allah lanet eder. Ben lanet ederim. Bütün peygamberler lanet eder diyor. Bunun için sırf bunu sizi biraz vaktinizi aldım ama önemli yani. Uyanık olalım. Sünnetimi ortadan kaldıran kimse katiyen Allah Teala kıyamet günü bu şahıslara, bu saydığımız altı sınıf insana Allah rahmet nazarıyla bakmaz. Allah'ımız muhafaza eylesin inşallah. Hı.